Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de mol ile ilgili, daha doğrusu molün özetiyle ilgili küçük bir uygulama yapacağız. Elimizde sıfır virgül üç mol C iki H dördümüz var arkadaşlar. Burada her bir atomun hem mol sayısının tanesini, kütlesini ve toplamdaki atomlarımızın ve molekülümüzün kütlesini hesaplamaya çalışacağız. Şimdi sıfır virgül üç mol C iki H dörtte kaç mol karbon atomu vardır? Bunun sorusunu bulmak istiyorum arkadaşlar. O zaman ne yapacaktım? Hatırlayın, molekülümüzün mol sayısıyla karbonumuzun altındaki sayıyı çarpacaktım. Yani iki çarpı sıfır virgül üçten eşittir sıfır virgül altı mol karbon atomumuz olacak. Şimdi karbon atomumuzun mol sayısını bulduk. Taneye çevirmek için de ne yapıyorduk? Avogadro sayısıyla çarpıyorduk değil mi? sıfır virgül altı çarpı Na tane karbon atomu diyorum. Kütleye çevirmek için de arkadaşlar burada karbonun bir molünün on iki gram olduğunu bilmem gerekiyor. bir molü on iki gram, yalnız dikkat edin bende sıfır virgül altı mol var. O halde şurada bir orantı kuralım. bir mol karbon on iki gram ise sıfır virgül altı molü kaç gramdır diyorum arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda yani sıfır virgül altı çarpı on ikiden, yani özetimiz şu arkadaşlar. Mol, e, karbonumuzun mol sayısıyla ne yapıyorum? Mol kütlesini çarpıyorum. Oradan da yedi virgül iki gram geliyor. Peki kaç A K B'dir demiş. Yine gramı A K B'ye çevirirken arkadaşlar N A ile çarpıyordum. yedi virgül iki çarpı N A A K B'dir. Ya da dönüşüm faktörünü zaten kullanırsanız aynı şey gelecektir arkadaşlar. Ben zaten N A A K B'nin bir gram olduğunu biliyorum. O halde bende yedi virgül iki gram vardır. Kaç A K B dediğimizde yine içler dışlar çarpımından yetmiş iki çarpı N A A K B gelecektir. Şimdi devam edelim. Hidrojene geçelim. Bu sefer yine hidrojenin önce mol sayısını bulacağız. Yani molekülümüzün mol sayısıyla sıfır virgül üç ile hidrojenin altındaki rakamı yani dördü çarptığımda bir virgül iki mol olduğunu görüyorum. Taneye çeviriyorum. bir virgül iki çarpı N A. Biliyorsunuz mol sayısını taneye çevirmek için ne yaptım? Avogadro sayısıyla çarptım. Şimdi gelelim hidrojenin kütlesine arkadaşlar. Yine buradaki hidrojenin kütlesini bulmak için hidrojenin bir molünün kütlesine, o da bir gramdır, İhtiyacım var. O halde diyorum ki bir gram hidrojen, daha doğrusu orantımızı şöyle kuralım. bir mol hidrojen bir gram ise diyorum. Bende ne vardı arkadaşlar, dikkat edin. bir virgül iki mol vardı değil mi? O halde kaç gramdır dediğimde yine Özet olarak e, hidrojenimizin mol sayısıyla atom kütlesini çarpmış oluyorum. bir virgül iki gram. A K B'ye çeviriyorum. A K B'ye çevirmek için de bir virgül iki ile N A'yı çarpıyorum arkadaşlar. Devam edelim. Bu sefer de kaç mol atom, toplamda kaç mol atom olduğunu soruyor arkadaşlar. Zaten burada karbonun mol sayısını hesaplamıştım. Hidrojenin mol sayısını hesaplamıştım. İsterseniz bunları toplayabilirsiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Molekülümdeki toplam atom sayısı, bakın iki bu, dört bu, altı değil mi? Molekülümdeki toplam atom sayısıyla sıfır virgül üç molü, yani molekülümün mol sayısını çarparsam sıfır virgül üç çarpı altıdan eşittir bir virgül sekiz mol olduğunu bulacağım. Tane atom demiş, yani taneye çevirirsem de yine Avogadro sayısıyla çarpacağım. bir virgül sekiz çarpı N A tane atom olduğunu görüyorum. Şimdi de arkadaşlar yapmam gereken şey, yapmam gereken şey e, molekülümüzü grama çevirmek. Yani daha doğrusu molekülün gram cinsinden değerini bulmak. Bizim molekülümüz sıfır virgül üç moldü değil mi? Bunun için bir mol molekül kaç gram? Bunu hesaplayabilirim. Daha sonra sıfır virgül üç ile çarpabilirim. Yani şunu demek istiyorum. Bakın şurada işlemimizi yapalım. bir mol C iki H dört. Bakın bir mol C iki H dördün içerisinde iki mol karbon var değil mi? Karbonum on iki gram. O halde iki gramdan toplam yirmi dört gram kütle gelecek. Bunu üzerine yazalım. Hidrojenden de bakın dört mol var. bir molü bir gram. O halde hidrojenlerden de toplam dört gram kütle geldiğinde yirmi sekiz gram olduğunu göreceğim. Benim molekülüm ise sıfır virgül üç moldü. O halde kaç gramdır dediğimde sıfır virgül üç ile yirmi sekizi çarpacağım. Önce üç ile yirmi sekizi çarpalım. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki, iki kere üç altı, yedi, sekiz. Yani sekiz virgül dört gram olduğunu buldum. İsterseniz bunu arkadaşlar bakın içerisinde bulunan atomların kütlelerini hes-, e, toplayarak da hesaplayabilirdim. yedi virgül iki karbon, bir virgül iki gram da hidrojen topladım. Yine sekiz virgül dört olmuş oldu arkadaşlar. Kaç A K B moleküldür demiş. E, gram cinsinden değerini biliyorum. A K B'ye çevirmek için de yine Avogadro sayısıyla çarpıyorum. Kaç litre moleküldür demiş. Arkadaşlar şunu biliyoruz. Normal şartlar altında bakın bir mol gaz hangi gaz olursa olsun yirmi iki virgül dört litre hacim kaplamıyor muydu? Evet, kaplıyordu. Yalnız benim bileşiğim sıfır virgül üç mol. O halde kaç litredir dediğimde X'i burada sıfır virgül üç ile yirmi iki virgül dördü çarparak bulabilirim. sıfır virgül üç yani molekülümüzün mol sayısı çarpı normal şartlarda bir mol gazımızın kapladığı hacim olacaktır. Onu da yine işlemini yapalım. Önce üç ile iki yüz yirmi dördü çarpalım. üç kere dört on iki, elde var bir. iki kere üç altı, yedi, iki kere üç altı. altı, altı yüz yetmiş iki buldum ama virgüllerini kaydırmam lazım. Bir virgül bunun için, bir virgül de bunun için. Toplamda iki basamak virgül kaydırdığımızda altı virgül yetmiş iki litre olduğunu biliyorum. Oda koşullarındaki hacmini hesaplayın demiş arkadaşlar. Yine aynı mantık. bir mol gaz oda koşullarında yirmi dört buçuk litreydi değil mi? Ama benim gazım bir mol değil de sıfır virgül üç mol. O halde kaç litredir dediğimde bu sefer de yine sıfır virgül üç ile yirmi dört buçuğu çarpacağım. Önce üç ile iki yüz kırk beşi çarpayım. üç kere beş on beş, elde var bir. Bunu yazalım. üç kere dört on iki, bir de elde on üç. Tekrar elimizde bir var. iki kere üç altı, bir de elde yedi. iki de virgül kaydırdığımızda, yani bakın molekülümüzün mol sayısıyla bir mol gazın oda koşullardaki hacmini çarparsam eğer arkadaşlar ne yapıyorum? Oda koşullarındaki hacmini de bulmuş oluyorum. Bir sonraki dersimizde görüşürüz gençler.